Efendim, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmalar Enstitüsü'nde otuz bir Ekim ve bir Kasım tarihleri arasında yirmi birinci yüzyılda ekonomi, siyaset ve teknolojide Asya Rönesansı gerçekleştirildi. Alanda uzman seksen iki uzmanın, yani kişinin katıldığı sempozyuma sadece yurt içinden değil, yurt dışından da oldukça fazla yoğun ilgi vardı. Birçok profesyonel oradaydı, uzman oradaydı. yüzde kırk yedisinin yurt içi, yüzde elli üçünün yurt dışından gelen katılımcılar düzenlenen sempozyum üç ayrı salonda gerçekleştirildi. Ve hem yüz yüze hem çevrim içi sunumlar düzenlendi. Burada yine sunum yapanlardan birisi de şu anda değerli konuğumuz Profesör Doktor İbrahim Atilla Acar. Ama ilk önce bu sempozyumu bir ekranlara getirelim. Teknolojide Asya Rönesansı'nı bir ekranlara getirelim. Nasıl oldu, nasıl temaslar, hangi enstantaneler karşımıza çıkacak? Sonra da hocamdan bunun amacını soralım.
Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nün ev sahipliğinde düzenlenen yirmi birinci yüzyılda Ekonomi, Siyaset ve Teknolojide Asya Rönesansı Sempozyumunda Türk Dünyası ve Asya'nın gelecekteki stratejik rolü ele alındı. Günümüzde yaşanan ekonomik, siyasi ve ekolojik değişimlerin ele alındığı sempozyum otuz bir Ekim bir Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nde gerçekleştirildi. yüzde kırk yedisinin yurt içi, yüzde elli üçünün yurt dışından gelen katılımcılarla düzenlenen sempozyum üç ayrı salonda gerçekleştirildi ve hem yüz yüze hem çevrim içi sunumlar düzenlendi. Sempozyuma İzmir Katip Çelebi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İbrahim Atilla Acar, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Hamit Özman, Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Nadim Macit, Buhara İnovasyon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Dilnoz Ruziyeva, emekli bürokrat ve yazar Ferit Apaydın gibi isimler katılım gösterdi.
Başladım. Ee, Astana'da bitirmedim. Kaşgar'a kadar gittim. Ama bu yedi bin kilometre içerisinde düşünün, dört buçuk milyon kilometre, <clears throat> dört buçuk milyon kilometre kare, yüz altmış milyonluk bir nüfus. Yani bunların e, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Turgut Özal'ın iş adamlarını alarak bu coğrafyaya gitmesi, Rusya'nın dağılma, Sovyetlerin dağılma sürecinden sonra bu coğrafyaya gitmesi ve arkasından bu bölgeden gelen öğrencilerin Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinde eğitim almaya başlaması, düşünün otuz beş yıl sonra biz artık neleri konuşuyoruz? Bugün Türk Devletler Teşkilatı, Türk Keneşi, Türk e, Yüksek Öğretim Alanı, Türk Dünyası
Evet Sayın Hocam, Türk Dünyası, Türk Dünyası diyor. Bütün Türklerin, yani Türk Dünyası'nın bir araya gelmesi için çeşitli platformlar var. Ee, sizin Teknolojide Asya Rönesansı toplantınızda da aslında bütün bu unsurlar birleştiriyor, yakınlaştırıyor.
Evet, evet.
Ortak akıl ortaya koyuyor genelde. Siz de çok etkinsiniz, bu tip şeyleri kaçırmıyorsunuz ki davet edilen ve bu sempozyumda bulunan kişilerden birisiniz. İçerik nedir? Ondan sonra burada hedef nedir? Ve nasıl geçti e, teknolojide Asya Rönesansı?
Evet. Ee, tabii güzel bir organizasyondu bu. Ee, geçen hafta itibariyle bunu işte Perşembe, Cuma günü iki günde yaptık. Hem yüz yüze yaptık hem de internet üzerinden çevrim içi yaptık. Ee, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafından katılımlar vardı. Bunu sadece Türk dünyası olarak yapmadık biz. Yani Rusya, Çin, bölgedeki Kore, Singapur, Endonezya, Malezya bütün ülkelerin, Asya'nın oradaki hareketlenmesini biz belli başlı ülkeler bazında da ele aldık. Birbirlerinin riski, birbirlerinin tehdidi olan bu ülkeler aynı zamanda birlikte hareket etmek zorunda da kalıyorlar.
Çok güzel, harika.
Yani burada e, BRICS gibi bir e, ülke varken, şu anda ülkeler grubu varken, Şangay Beşlisi oldu şimdi yedi. E, aynı zamanda Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Organizasyonu vardı.
Doğru.
Yani bu organizasyonlar e, bir başkasının alternatifi değil ama bu e, organizasyonda işte Birleşmiş Milletler ülkesi e, üyesi olan bu ülkeler NATO dışında kalmış olabilir, işte Avrupa Birliği dışında kalmış olabilir ama bir şekilde ortak olarak, ortak hareket ederek de kendi kendileri daha güçlü ekonomik yapılara, oradaki e, tabii oradaki Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü hareket noktası olarak bu Türk dünyasını harekete geçirmek istedi.
Ama Türk Dünyası, Türk Dünyası Enstitüsü olarak, Araştırma Enstitüsü olarak
Tabii bildiğiniz gibi Türk Devletler Teşkilatı şu anda kuruldu.
var.
E, bu e,
Evet. Başında Binali Yıldırım var galiba, değil mi? Şu anda sekreterya olarak tamamdır.
şu anda o sekreterya olarak o tabii o değişti. Yıldan yıla değişiyor onlar. Şu anda Kırgızistan e, Kırgızistan'dan bir başkan var.
Evet, doğru. Kırgızistan, anladım, tamamdır. Evet.
Şimdi e, buradaki durum şöyle. Macaristan'dan başlıyor. Macaristan da bunun gözlemci üyesi şu anda. Macaristan'dan Kuzey Kıbrıs'ta var ve e, işte Türkmenistan'da var.
Ciddi bir coğrafya ama.
Şimdi tabii coğrafyayı e, Macaristan'dan başlatıp Kaşgar'a kadar çizdiğimiz zaman hani e, dünya haritasının ortasındaki bir düz çizgide yedi bin kilometre yapıyor.
Evet, evet, ciddi bir coğrafya.
Burası Rıdvan Bey.
Evet. Evet.
Yani dört buçuk milyon kilometre kare, yüz altmış milyon nüfus. Bu ülkelerde yaşayan insanları doğru bir şekilde e, belli bir hedef doğrultusunda bunları harekete geçirebilirsek hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bunlar da e, topluma entegre olacaklar. Üstelik bu toplantılarda İngilizce sunumlar yapıldığı gibi herkes kendi dilinde sunum yaptı. Yani bu, bu da çok güzel bir şeydi. E, Türkçe sunum yaptılar. İşte Özbekistan'dan gelen başta başta bir anlayamadığımız gibi hissediyoruz.
Çok güzel geçmiş. Takip ettim, evet.
Ama konuşma biraz ilerleyince hemen çözüyorsunuz yani hemen işte
Evet. Hocam orada bir e, ambiyans olarak baktığımız zaman ortak dili her ne kadar farklı coğrafyada yaşasak da aslında Aynı dili konuşuyoruz.
Doğru, doğru.
Aynı gelenek ve görenekler ve özümüze dönüyoruz aslında, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Baktığımız zaman benzeştiğimizi görüyoruz.
Kesinlikle.
Benzerlikleri yönetmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Ortak dili konuşmaya, ortak ekonomik böyle kalkınma planları, ondan sonra teknolojik imkanlar.
Evet.
Bende var, sende yok, bizde var, bir işte kardeş olalım, bir olalım, bütünleşelim.
Evet.
Yani aslında güzel bir hedef var, onu ortaya koydunuz bence.
Evet. Güzel, evet gerçekten e, çok enteresandı. Hatta e, bir Özbekistan'dan gelen bir hocamız vardı. Adı Leziz.
O çok güzelmiş.
Leziz, şimdi şaşırdım.
Leziz.
Leziz, Leziz e, sohbet ediyoruz.
Sohbet de lezizdir kesin, evet. Evet.
Leziz Hoca, aşağı Leziz Hoca, erkek bu arkadaşımız. E, dedim Leziz ne demek dedim ya. Bu nereden geldi? Lezzetli dedi yani, lezzetli. Yani şimdi bizim tabii isimleri, isim e, Türkiye'de kullandığımız isimler şu anda çok daha farklı. Oradan gelen arkadaşların isimleri, onlar da çok farklıydı. Dolayısıyla e, kısa bir şeyden sonra, diyalogtan sonra hemen e, o dil birliğini yakalamış oluyoruz.
Evet.
Türk Devletler Teşkilatı bunu başarırsa bölge için hem etkili bir güç olacak. Çünkü aşağıdan gelen bir Çin'den başlayan tek kuşak tek yol projesinin bir parçası olarak Çin'den orta kuşak dediğimiz Türkiye'ye girişe kadar olan, Türkiye'den Avrupa'ya kadar giden bir yol şu anda bu bölgenin etkili bir güç olmasında, etkili bir aktör olmasında barış için de gerekli olan bir unsur olacağını düşünüyorum.
Bence başardınız hocam. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.